Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Ee, uzun bir aranın ardından e, Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Topluluk Başkanlığı öğrencilerimizi konuk ettiğimiz Topluluk Söyleşileri serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, uzun bir aranın ardından. Ee, bugün Aksaray Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Topluluğu Başkanı Burak Baysal'la e, bir araya geliyoruz. E, söyleşimizi kendisiyle yapacağız. Hem topluluk hakkında hem de kendisi hakkında bir e, söyleşi gerçekleştireceğiz. Öncelikle Burak, e, hoş geldin. Davetimizi kırmayıp kabul ettiğin için de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim hocam böyle bir imkan tanıdığınız için. Hoş buldum. Sağ olun.
Eyvallah. E, şimdi Burak, e, öncelikli olarak biz topluluk söyleşilerimizde belki önceki e, videolarımızda izlemişsindir.
Evet.
Öncelikle öğrencilerimizi e, tanıyarak başlıyoruz. Topluluk kısmına daha sonra geçiyoruz. E, bu yüzden ilk sorumu öncelikle e, seni tanımak üzere yönelteceğim. E, seni bir tanıyalım. Neden siyaset bilimi ve kamu yönetimi e, mezun olduktan sonra ne gibi bir kariyer hedefliyorsun? E, kısaca kendine bizi tanıtırsan seviniriz.
Tabii ki hocam. Ee, öncelikle herkese merhaba. Ben Burak Baysal. Aksaray Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi ikinci sınıf öğrencisiyim. Aksaraylıyım hocam. on dokuz yaşındayım. Ee, bölümü seçme nedenim hocam güncel politikaları ben daha önceden de takip ediyordum. Ee, hem de ilgi alanımda aslen. Ee, bu şekilde bu bölüme atıldım. Ee, bölümümden de memnunum hocam. Gerekli çalışmaları da yapıyorum bölümle ilgili.
Gayet güzel. Gelecek için böyle somut bir meslek e, hedefin var mı?
Hocam aslında bu bölümden mezun olanların çoğu e, hepimiz kaymakam adayız aslında. Allah nasip ederse ben kaymakam olmak istiyorum hocam. Hem halka hitap etmeyi sevdiğim için hem de e, gerek idari işlerle uğraşmayı sevdiğim için bu mesleğe yönelmeyi tercih ettim. Bu şekilde söyleyebilirim.
Evet, e, inşallah seni bugün bir siyaset bilimi ve kamu yönetimi öğrencisi olarak konuk ediyoruz. E, ilerleyen yıllarda da inşallah e, hedeflediğin kariyere ulaştığında e, yine bir kariyer buluşması e, başlığı altında seni yine inşallah bir kaymakam olarak konuk ederiz diyelim.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Ee, Şimdi toplulukla alakalı kısma geçmeden önce e, değinmek istediğim bir konu daha var. Ee, biz e, zamanında e, sosyal medya hesaplarımızdan duyurmuştuk. Hem Dijital Enderun'dan hem de kendim şahsi olarak da duyurmuştum. Ee, Aksaray Üniversitesi'nde e, Mehmet Akıncı hocamız, Aysun hocamız, işte Gökçenur hocamız e, birlikte e, oradaki tüm siyaset bilimi ve kamu yönetimi hocalarımızın katkılarıyla e, üçüncü Türk İslam Siyasi Düşünce Kongresi düzenlendi. E, bu kongrede de e, siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümü öğrencilerimiz özellikle de topluluk üzerinden e, kongrenin e, verimli bir şekilde işlemesinde, konuklarla ilgilenilmesi tüm süreçlerde önemli katkılar sağladılar. Ee, Öncelikle ben buradan e, emeği geçen e, tüm hocalarımıza ve senin nezdinde de tüm öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum. Çok verimli ve güzel bir kongre oldu.
Tamam hocam.
E, bu kongre deneyimi size ne kattı? E, öncelikle bu kongre kısmından da bir e, bahsedelim. Ondan sonra topluluk kısmına geçelim.
Hocam şöyle söyleyebilirim. E, kongre bizim için aslında e, yani koşuşturduk, sizler de gördünüz. E, bize birlik beraberlik kısmını e, tekrardan hatırlattı. E, Mehmet hocamız da sağ olsun, kendisi de topluluğumuzun danışmanı. E, selam gönderelim ondan da. E, çok şey kazandırdı hocam. Yani hem hocalarımızla tanışma fırsatımız oldu. Hem e, çevre illerden gelen hocalarımızla sohbet etme imkanı oldu ve kendimizi daha iyi ifade edebilme adına çok iyi şeyler yaptığımızı düşünüyorum topluluk olarak bu kongre düzeyinde. Ee, arkadaşlarımız da sağ olsun gerekli yardımlarda bulundular bizlere. Ee, bu şekilde güzel bir verimli kongre geçirdik hocam. Bizler de bir şeyler kazanabildiysek ne mutlu bize.
Evet, e, tekrardan emeklerinize sağlık diyelim. E, şimdi topluluk kısmına geçelim. Söyleşimizin esas e, ana konusu olan e, topluluğumuzu tanıtma ve geleceğe dönük projelerini e, konuşma, e, öğrencilerle paylaşma kısmına geçelim. E, ilk olarak e, topluluğun geçmişiyle başlayalım. Hani geçmişten bugüne gelen yolculuğunda e, topluluğumuz ne zaman kuruldu? E, Kaç tane başkan değişti bu zamana kadar, e, kimler yönetimde yer aldı E, ve e, şu anda e, siyaset bilimi ve kamu yönetimi öğrencisi olarak e, kaç öğrencimiz var? Başka bölümlerden e, konulara ilgi duyup topluluğa üye olan öğrencilerimiz var mı? E, şöyle istersen topluluğun genel bir e, geçmişini ve profilini çıkartalım.
Tabii ki hocam. Topluluğumuz Nisan ayında kuruldu bu sene içerisinde. Ee, iki başkan değişti. Benden önce bir e, üst sınıftan arkadaşım vardı sağ olsun. Onların da emeklerine sağlık diyorum. Ee, topluluğun kurucu, kurucusu aslında benim. Şöyle, e, bizim üniversitemizde hocam kamu ve hukuk alanında bir topluluk bulunmamaktaydı. Ee, biz de birkaç arkadaş birleşip hani bu bölüm üzerine e, topluluk kurmaya karar verdik. Ee, kısa sürede oldukça aktif hale gelmiş bir topluluk. Ee, yaklaşık şu an günümüz itibariyle dört yüz üyesi bulunmakta. Ee, yani üyelerimizin yüzde yetmişi zaten İ B F'de, geri kalanları da diğer fakültelerde bulunmakta. Kamu yönetimi olarak amacımız devletin işleyiş mekanizmalarını öğrencilere e, göstermek, tanıtmak, yasama, yürütme, yargı gibi organların daha yakından anlamalarını sağlamak. Aynı zamanda kamu ve hukuk alanında e, bir farkındalık oluşturmak öğrencilere. E, Bunun yanında da ise kamu alanında kariyer yapacak arkadaşlarımıza da e, bu konuda rehberlik etmek e, normal amacımız. E, bu şekilde kısaca bir tarihini özetlemiş oldum hocam. İsterseniz gerçekleştirdiğimiz faaliyetleri de sayabilirim burada.
Evet, e, tam oraya gelecektim ben de. E, şimdi bizim e, bu söyleşilerdeki temel amaçlarımızdan bir tanesi de şu. E, Türkiye'de pek çok üniversite var, pek çok e, siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümü var ve bu bölümlerde de öğrencilerin kurduğu topluluklar var.
E, tabii ki e, bu topluluklarımız sosyal medya hesaplarını gayet etkin ve verimli bir şekilde kullanıyor. Zaman zaman birbirleriyle etkileşim ve e, iletişim içerisinde de oluyorlar. E, bizim buradaki amacımız aslında e, bir yönüyle de bu topluluklarımızın iyi uygulama örneklerini, örnek model olabilecek uygulamalarını diğer topluluklarla da paylaşabilmek. Belki diğer topluluklar bu söyleşileri izlediği zaman "Ya şöyle bir etkinlik yapılmış, biz de buna benzer bir etkinlik yapabiliriz" e, diyebilir. E, bu noktada biz e, bu yapılmış olan etkinlikleri oldukça önemsiyoruz. E, burada kaldığımız yerden e, dediğin gibi e, toplulukla bu zamana kadar ne gibi etkinlikler yapıldı? Bunları şöyle biraz detaylandırabiliriz.
Tabii ki hocam. Kurulduğumuz günden bu yana hem akademik hem sosyal anlamda birçok önemli çalışmalar gerçekleştirdik. Bunların ilk başında hocam topluluğumuzun kurulduğu ilk ayda bir e, Ankara gezisi düzenledik. yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş tarihinde. E, bu Ankara gezisi aslında bu topluluğun dönüm noktası oldu hocam. Çünkü Ankara'yı ziyaret etmemizdeki neden aslında meclisi gezmekti. Öncelikle durağımız Anıtkabir oldu. Sonrasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdik. Bazı vekillerimiz sağ olsun bizlere yardımcı oldular meclise girmek için. Ee, orada çeşitli milletvekilleriyle tanıştık ve oturumun e, olduğu alanı inceleme fırsatımız oldu. Bu bizim için çok güzel bir deneyim oldu aslında. Topluluğun ilk kurulduğu andan itibaren böyle bir e, etkinlik yapmak bizim için devrim niteliğinde bir e, etkinlik oldu ve oldukça değerliydi bu gezi. E, üniversitemizin Mayıs ayında e, düzenlemiş olduğu şenlikler vardı. Bahar şenlikleri kapsamında biz de stand açtık. Hem e, üye topladık hocam hem de öğrencilerimize topluluğu tanıttık. E, sonrasında e, bu yıla gelecek olursak da iki Ekim'de e, hem yeni gelen birinci sınıf öğrencilerimize, siyaset bilimi, kamu yönetimi birinci sınıf öğrencilerine bir oryantasyon e, tarzı bir program düzenledik. Hem bölümün olanaklarını hem de e, topluluğun avantajlarını, amacını, vizyonunu hepsini e, kısa bir program içerisinde tanıttık. E, aynı gün içerisinde e, hocam Adliye, Adliye Sarayı gezimiz oldu. Ee, bir dava seyrettik. Hatta daha doğrusu birkaç dava seyrettik. Burada da yargı organının nasıl işlediğini, hakimin, savcının, e, avukatların ne tür görevler yaptığını öğrenciler yerinde gerçeği yaptı, e, inceledi. Sonrasında tabii hocam e, bizim alanımız sadece kamu e, ve hukuk alanında kalmamakta, çeşitli sosyal etkinlikler de yapıyoruz. yirmi dört Kasım biliyorsunuz Öğretmenler Günü'ydü. Biz bu kapsamda e, sosyal sorumluluk projesi gerçekleştirdik bir köy okuluna Aksaray'dan. Hem oradaki öğretmenler gününü kutladık, öğretmenlerimizin öğretmenler gününü kutladık. Hem de öğrencilerle birçok e, oyunlar oynadık, güzel vakitler geçirdik. Bu şekilde hocam günümüzden e, topluluğun kurulduğu günden bu yana bu şekilde etkinlikler gerçekleşti.
Evet, e, her biri kıymetli etkinlikler. E, hepsi için ayrı ayrı emeklerinize sağlık. E, şimdi de biraz geleceğini konuşalım. E, bu etkinlikler yapıldı. E, bundan sonraki e, süreçte e, Aksaray Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Topluluğu ne gibi etkinlikler planlıyor?
Hocam e, önümüzdeki hafta cumartesi günü yani altı Aralık'ta e, bir Mersin gezisi düzenliyoruz. Tabii ki dediğim gibi sadece kamu ve hukuk alanında kalmamakta öğrencilerimizle birlikte hem sosyal hem de kültürel etkinlikler yapmaya da devam ediyoruz. E, geçen hafta hocam bizim vizeler haftasıydı. E, bu kapsamda da hem öğrencilerin kafalarını dağıtmak hem de moral motivasyon sağlamak amacıyla e, topluluk yönetimi olarak bir gezi ayarladık. E, kırk altı kişilik bir gezi. E, önümüzdeki hafta Mersin'e gideceğiz. E, Cennet Cehennem Obrukları, Kız Kalesi gibi, e, ören yerleri gibi tarihi noktaları ziyaret ederek hem sosyal hem de kültürel olarak verimli bir program yapmayı planlıyoruz. Yakın dönemde hocam tabii ki günü belli değil ama e, planlarımızın arasında bir mezun söyleşisi e, düzenlemeyi hedefliyoruz. E, bizim bölümümüzden mezun, hatta bizim fakültemizden, bölümümüzden mezun e, bir kaymakam getirip e, farklı alanlarda isimler yapmış, sadece kaymakamlık değil ama e, ağırlayarak öğrencilerimize ilham kaynağı olmasını e, ve bu tür alanlarda bilgi verecek bir ortam oluşturmasını istiyoruz. Ee, Bir de hocam önümüzdeki e, Mart ayında Ünides projemiz var bizim. E, Ünides projesinde de yine bir Ankara gezisi olacak ama bu sefer daha kapsamlı bir e, gezi yapmayı düşünüyoruz. Zaten kamu yönetimi e, topluluğu olarak bizim genel e, alanımız tamamen devletin işleyiş mekanizmalarından yana. E, ve aslında gezilecek ki bizim tek teknik olarak gezimiz Ankara oluyor. E, bu proje kapsamında da Türkiye Büyük Millet Meclisi, Kamu Denetçiliği Kurumu, Sayıştay ve diğer e, ayarlanabilirse kamu kuruluşlarına giderek devletin işleyiş mekanizmalarını öğrencilere yakından tanıtmak istiyoruz. E, sonrasında hocam yine mümkün olması dahilinde kamu yönetimi alanında çeşitli çalıştaylar, atölyeler planlamayı düşünüyoruz. Genel düzeyde gelecek planlarımız bu kadar hocam.
Evet, dolu dolu bir e, gelecek planı diyebiliriz. Pek çok başlıkta e, hem e, nicelik anlamında e, sayısal olarak oldukça fazla etkinlik planlanıyor. Hem de nitelik olarak da nitelikli etkinlikler gibi duruyor. Hepsi inşallah gönlünüze göre olur ve e, istenilen başarı seviyesine ulaşır diyelim. E, şimdi genel hatlarıyla dediğimiz gibi bu söyleşide topluluğu ve e, topluluk başkanı olan öğrencimizi e, tanıma amacını güdüyor bu söyleşiler.
Sağ olun hocam.
Ee, söyleşinin e, son kısmında da e, hem e, senin e, aktarmak istediğin herhangi bir şey varsa, dile getirmek istediğin herhangi bir konu varsa bunları konuşabiliriz. Hem de e, başta topluluk üyesi öğrenciler olmak üzere e, siyaset bilimi ve kamu yönetimi öğrencilerine iletmek istediğin herhangi bir mesaj, bir konu varsa e, bunları da e, senden dinleyip ondan sonra e, söyleşimizi yavaş yavaş tamamlayabiliriz.
Tabii ki hocam. Özet geçmek gerekirse kamu yönetimi topluluğu olarak hedefimiz devleti ve e, kamu mekanizmalarını öğrencilerimize daha iyi tanımak. E, hukuk ve kamu alanında da öğrencilerimize bir kariyer kapısı açmak. Aynı zamanda kariyer yolculuklarında da rehberlik etmek genel amacımız. E, program için de teşekkür ediyorum.
Evet ve ben de çok teşekkür ederim vaktini bize ayırdığın için. Ee, başta Mehmet hocamız, Aysun hocamız, e, Gökçenur hocamız e, olmak üzere e, tüm bölüm hocalarımıza ve e, senin nezdinde de tüm Aksaray Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi öğrencilerimize e, saygı ve selamlarımızı e, gönderiyoruz. E, kariyer yolculuklarınızda e, siz kıymetli öğrencilerimize e, başarılar diliyoruz. E, ülkenin geleceği sizlersiniz. İnşallah her şey gönlünüzce olur e, diyelim ve e, tekrardan ben e, sana çok teşekkür ederek e, söyleşiyi tamamlamak istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, e, kıymetli takipçilerimiz, bir e, topluluk söyleşisinin daha sonuna e, gelmiş bulunuyoruz. E, yanlış hatırlamıyorsam bu yedinci bölümümüz oldu. E, yine e, ilerleyen haftalarda e, farklı üniversitelerdeki e, topluluk başkanlarımızla e, farklı toplulukları e, masaya yatırıp e, öğrencilerimizi yine burada e, platformumuzda konuk almaya devam edeceğiz. E, sizler de eğer e, bu şekilde e, siyaset bilimi ve kamu yönetimi alanında bir e, topluluk yönetimindeyseniz ya da başkanıysanız e, bizimle Instagram üzerinden iletişime geçebilirsiniz. E, tüm topluluklarımıza, tüm öğrencilerimize e, kapımız açık. Yani biz bunu e, tüm üniversitelerdeki tüm siyaset bilimi ve kamu yönetimi topluluklarıyla söyleşilerimizi tamamlayana kadar bu seriyi elimizden geldiğince devam ettireceğiz. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Burak, sana da tekrardan teşekkür ediyorum. E, seninle de yeniden görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim hocam.
Kendine iyi bak.
Sağ olun hocam.